Sevgili Kerimem. Pek nükteden oldu be. Kerimem. Sen bu mektubu okuduğunda ben çoktan yanında olacağım. Madem yanında olacağım niye yazıyorum, elden verin. Ah. Ne o? Ağır mı geldi koşu?
Ya koşu değil de teçhizatlar biraz ağır gelmiş komutanım.
Ya, kolay sandınız değil mi? Ben Tuzla Piyade Okulu'ndayken en iyi olduğum branş teçhizatlı koşuydu. Ne kadar koşturuyorlar sizi?
E, bin altı yüz metre.
Metre. bin altı yüz. O kadar mı? Ben de bir şey sandım. Ben Tuzla Piyade Okulu'ndayken yirmi kilometre koştururlardı bizi. Kilometre.
Oha. Ah, e, aha, e, ama oha yani komutanım ya. Hiç acımaları yokmuş, yazık size ya.
Ee, biz adam gibi eğitim aldık oğlum. Sizin gibi lapacı değildik. Heh. Ahmet Başçavuş nerede?
Son gördüğümde motor kademeye gidiyordu komutanım.
Hı, tamam.
Seyfi.
Allah! Ne arıyorsun burada?
Benim e, belgelerle ilgili bir durum vardı da komutanım.
Tamam, tamam geç, geç. Bir daha da öyle zıt diye karşıma çıkma. Hadi.
Çıkmam komutanım. Ya Seyfi Buru derim. Bir ricam olacaktı senden. Hani ben Niki'ye ulaşamıyorum ya. E, diyorum ki aklıma geldi bir mail atsak ha?
Ya atmasına atalım da bu sabah belediye internetimizi kesti. Maalesef.
Hadi ya. Kötü oldu bu. Ben o arada Kamil'e de mail atarım diyordum. Benim Almanya'daki en yakın arkadaşım. Onun Niki'den haberi vardır.
Ya maalesef sana yardımcı olamam. Ama yardım edebilecek birini tanıyorum. Bizim Fato, ona söyleriz, o hemen halleder.
Vallahi mi?
Tabii oğlum, çok iyi kızdır. Ne istiyorsan hemen yapar.
Ya ben şu Niki'yi bulayım, başka bir şey istemiyorum.
Şş, bak kızı bulduktan sonra başını belaya falan sokmayacaksın ama, değil mi?
Yok be Buru derim. Ben onun başı beladaysa yardımcı olmak için arıyorum onu. Hadi gidip bulalım Fato'yu.
E hadi o zaman.
Nasıl gidiyor?
Hiç iyi değil Suzi, hiç iyi değil.
Ya korkutma beni.
Kızım sen dershaneye gittiğin zamanlarda korkacaktın. Artık çok geç. Ya üniversite sınavı yaklaştı. Yüz soruda yirmi dört doğru, kırk iki yanlış ve diğerleri de zaten boş.
Tüh ya! Salladıklarımın hepsi yanlış çıkmış. Nasıl deneme testi bu ya? İnsan biraz insaflı sorar.
Ya ben çok utanıyorum ya.
Gelsene abi. Buongiorno señoritas.
Selam. Hapishaneden kaçmışsın bakıyorum.
Ya sorma Fato ya sorma. Bunlar bana nefes aldırmıyorlar yani. Ee, Fato şimdi Kadri'nin senden bir ricası var.
Ee, fırsatım olsa kendim yapacağım ama biliyorsun durumları. Şu iki maili benim için gönderirsen çok sevinirim. Biri Almanya'daki arkadaşım Kamil'e, öteki de Niki'ye. Mail adresleri burada yazıyor.
Sorun değil, hallederim.
Hay Allah senden razı olsun.
Ya bunca şeye rağmen sen hala seviyorsun ha.
Ha deyince unutulmuyor ki.
Bu zamanda böyle seven var mı ki? Niye beni kimse sevmiyor?
Ya bir şey daha rica edebilir miyim?
Ya aşk olsun Kadri tabii.
Ya gelirken aceleden Niki'nin fotoğrafını yanıma almayı unutmuşum. Benim mail box'umda bir tane olacak. Rica etsem.
Ya olmuş bile. Basar getiririm yerine.
Sana da zahmet vereceğiz ama kusura bakma artık.
Ya hiç sorun değil, dert etme.
Ee, neyse yarın haber verirsin sen bana artık. Ben buralardayım zaten. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Yazık ya. Hala seviyor kızı.
Ya dolandırıldı, kandırıldı. Hala başına bir şey gelmiş midir diye düşünüyor.
Değer bilmez kız. Hep böyleleri sevilir zaten.
Ya belki de gerçekten kızın başına bir şey gelmiştir. Ya neyse Seyfi, ben bir an önce kaçayım da şunları halledeyim.
Sağ olasın Fato. İyi olur.
Hadi bekle, ben de geleceğim. Kızın resmini merak ettim.